Yeşil yandı, hadi ilerle. Yeşil yanıyor hala. Ama sanki ters yöndesin. Trafik kurallarını ihlal ediyorsun Efe.
Dur tamam götüreyim.
Evet, şimdi doğru yön. Çok hızlı gittin.
Al.
Efe kırmızıda geçme, trafik kurallarını ihlal edersin. Efe sakın. Efe, Efe kırmızıda geçtin Efe. <laughs> Trafik kurallarını ihlal ettin Efe. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz Efe'nin araba serisi var burada. Size gösterelim sırayla. Küçükten büyüğe doğru bir sürü arabası var Efe'nin. Sırayla gösteriyorum. Bunların arasında tırlar var. İtfaiye arabamız var. Tır var. Büyük bir tır var. Yanda iki taraflı arabaları alıyor. Ondan daha büyük bir tır var. İki tane burada. Bir tane yeni aldık. Bir tane burada küçük olan var. Bunlar e, uzaktan kumandalı araba. Bir tane kırmızı almıştık. Bir tane polis arabası aldık Efe'ye. Gel anneciğim tutayım. Tut elimi. Geçti Efe. Heh. Burada e, otobüsümüz var. Kamyonumuz var. Polis arabamız, ambulansımız, jip, çöp kamyonumuz, büyük kamyonumuz, içinde kocaman küçük küçük bir sürü arabalarımız var. Akülü arabamız var. Burada tamir yerimiz var ve tamir aletlerimiz var. Tamir aletlerimize bakalım mı Efe?
Bakalım.
Göster bakalım anneciğim.
Dur ben onları da geçebilirsem. Aldı.
Aldım ben bakalım. Tamir çantanda bakalım neler var.
Tamam sandım. Bir sürü şeyler var.
Oo, testere de var.
Ve bir de değişik. Bunlar bana
Kıl testere o da, biliyor musun Efe?
ha, kırtasiye. Ama
Bu ne? Anahtar mı deniyordu buna sanırım.
İngiliz anahtarı bu.
İngiliz anahtarı mı bu?
Bu da çekiç.
Çekiç mi?
Bak orada razı var.
Land Rover var orada. Evet gördüm. Pense var. Çöp arabasını tamir edelim mi anneciğim?
Tamam bak şurada.
Hadi getir çöp arabasını tamir edelim. Çöp arabası.
E geçemem buradan ben. Ne yapacağım?
Yardım edeyim sana. Tut elimi.
Evet, bir şey olmaz. Geç öyle.
Yırttım her şeyi.
Hiçbir şey olmaz. Getir bakalım.
Çöp arabası da bırakayım.
Çöp arabasını aldık. Çöp arabasında tamir edeceğimiz yer şurası arkadaşlar.
Her şey.
Sürekli çıkıyor çöp arabasının arka kısmı. Biz burayı tamir edeceğiz şimdi. Bakalım. Bekleyin. Evet, Efe Usta hazırlandı. Usta hazır mısın?
Hazırım.
Usta o zaman şu çöp arabasını artık tamir etmeye başlamalısın. Hadi başla bakalım.
Ay. Bu şeylerde ne oluyor ya?
Evet. Şurayı böyle birazcık bence e, testereyi bulup şurayı birazcık kesmelisin. Testere nerede usta? Testere şurada da testere var. Bak usta. Masanın altında, tamir masanın.
Şu mu?
Evet. Usta biraz orayı kes bence. Kırt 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 kırt. Kestin mi usta?
İşte.
Evet, birazcık matkapla del bakalım orayı.
Bak nerede? Buraya mı değil?
Evet, matkap. Burayı yapabildim birazcık. Biraz bir tane vida gerekiyor. Vidalar neredeydi? Bunun içinde miydi acaba vidalar?
Bir tane vida bu.
Vidaların sanırım masanın içinde. Masandan bulmalısın usta onları.
Dur, ben değişik bir vida seç.
Uygun bir renkte bir vida seç bence sen orada.
Mavi var bende. Mavi olur mu?
Mavi güzel olabilir aslında. Bir de onu düber gerekiyor orada. Usta kapatmak için vidayı.
Bu mu?
Şurada. Şununla. Evet.
Nasıl oluyor?
Evet, sen onu da tak. Onu nasıl takacağını göstereyim mi usta sana? Bakayım. Şunu şöyle. Ama bu mavi buna uygun değil. Bize demek ki kırmızı gerekiyor usta.
Ha, kırmızı.
Evet.
İşte kırmızı.
Kırmızıyı dene bakalım olacak mı? Arabayı acaba ters mi çevirsek?
Niye?
Ters çevirelim, belki arabayı tamir edebiliriz o zaman. Şuraya takabilirsin bence.
Sen niye tamir etmiyorsun? Sen de ustasın.
Ben de ustayım o zaman, ben de tamir edeyim arabayı. Şöyle yapalım o zaman. Şuraya.
Bu ne?
Evet.
Bu ne böyle? Bu.
Usta bak taktım.
Peki bu ne?
Usta.
O da senin arkadaşın olsun.
<laughs>
<laughs> Tamir arkadaşı. Birinci vidayı taktım. İkinci vida nerede acaba?
İkinci vida. Bak burada da burada da soru var.
Ama sanırım bakalım bu vida buraya oldu mu? Bu vida sanırım buraya olmadı. Çöp arabamız kapanmıyor. O zaman bize bir pense gerekiyor. Pense nerede?
Şimdi dur dur bu, bu pes, pense mi?
Evet.
Bende pense yoktu galiba.
Pense.
Ha pense var.
Penseyle onu açman lazım usta. Şimdi bunu çevirelim ve sen onu açmaya çalış.
Bu, bu nasıl buraya yapıştı?
Penseyle açacaksın onu.
Dur dur ben açarım açarım. Şuradan mı?
Evet. Tut onu sıkıca.
Şöyle.
Böyle çevir.
Tamam ben yaparım.
Evet. Penseyle olmuyorsa İngiliz anahtarını deneyebilirsin.
İngiliz anahtarı. Bak bu İngiliz anahtarıydı. Yok bu değil.
İngiliz.
Ama hangisi? Bak bu.
O bence bir falçata. Bu falçata işimize yaramaz. İngiliz anahtarı bizim işimize yarayan. Göstereyim mi sana? Evet, işte o kadar. Çevir. Şimdi bunu taktın. Çevir. Çevir, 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 çevir. Çevir, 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 çevir. Evet, açıldı sanırım usta. Bak bakalım. Çıkıyor mu? Kapattın. Çıktı. Evet.
Çıktı.
Usta tamir olmuş olabilir mi? Bakalım mı? Bak bakalım çöp kutusu, çöp kutusunun arkasına çöp bidonunu yerleştir. Duracak mı? Sanırım artık duruyor. Sağlam oldu. Sanırım sen çok iyi bir ustasın bu konuda.
E, e, şuralar açık.
Burası da böyle kapanıyor ya usta. İşte.
Hı.
Başardın. Tebrik ediyorum.
Ama daha çok araba var, onu tamir etmeyecek ki.
Tamir olacak bir sürü mü arabamız var daha?
Evet.
Onları da tamir edelim mi usta, ne dersin?
Hı?
O zaman biz onları tamir ederken arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
İzleyeceğim.
Eğer bizi sevdiyseniz zil butonuna tıklayın.
Please.
Videolarımızı yüklediğimiz anda size bildirim gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.
Emir, anneciğim balon bebek için çok tehlikeli Emir. Anneciğim olmaz. Emir ağlama, bu senin için tehlikeli annem. Emir tamam al peki al. Al Emir. Bak abinin bir sürü balonu var anneciğim. Efe atma anneciğim ha. Anneciğim atma kardeşine Efe. Efe hepsini kardeşine atıyorsun. Anneciğim getirme oradaki balonları. Bak gene de getiriyor. Efe diyorum. Anneciğim getirme balonları.
Anneciğim tehlikeli bu balonlar ya. Patlarsa bebek için tehlikeli Efe. Yapma. Allah Allah. Efe bütün balonları getiriyorsun oğlum.
Ya başka yok.
Getirme anneciğim. Başka yoksa getirme tamam daha. Efe nereye gidiyorsun? Numara mı yapıyorsun yoksa? Emir. <gasps> Bütün balonlar burada ya. Uf. Efe şimdi aldık mı elinden atacağım. Ben bunların hepsini atacağım Efe. Efe atıyorum. Çekil ver bakayım Emir. Emir ver balonları. Bak gene ağladı. Bak gene ağladı. Vermeyin balon. Vermeyin Emir'e balon. Emir ağlama anneciğim, balon yok sana. Efe bak nereden çıkardın annem bu balonları? Kardeşin ağlıyor. Hepsini atıyorum dışarı. Hepsini atacağım. Bunu da atıyorum. Efe atma balonları. Atma, ben de atıyorum. Atma. Of, Efe odadan çıkar şu balonları. Atıyorum. Çıkart odadan. Bunu da. Hepsini çıkart çıkart. Emir'e de yok balon. Bunu da at. Emir balon yok dedim. Duydun mu anneciğim? Balon yok. Onlar abinin. Sana da vermeyeceğim.